İşleri azalan kırtasiyeciler sektörün canlanması için K D V indirimi talebinde bulundu. Kırtasiyeci esnafı bazı ürünlerde uygulanan yüzde on sekizlik verginin yüzde sekize, yüzde sekizlik olanlarınsa yüzde bire çekilmesini istiyor.
yüzde on sekiz olan kırtasiye ürünlerinin yüzde sekize, yüzde sekiz olanların da yüzde bire indirilmesini kırtasiyeciler olarak talep ediyoruz.
Satışlar azaldı. K D V indirimi talebi bu kez kırtasiyecilerden geldi.
Okullar zaten malum, insanlar okullara kayıt yaptırdılar, bir sürü para ödediler. Kırtasiye indirimi olması şart.
Salgın yüzünden yüz yüze eğitime geçilemeyince kırtasiyelerde işler durma noktasına geldi. Kırtasiyeciler satışların artması için K D V indirimi istedi.
Kitapta çalışması yapıldı, K D V indirildi, fiyatlara yansıdı ve, e, çok olumlu bir etkisi oldu müşteri tarafında da. Aynı uygulamanın, e, kırtasiye ürünlerinde gerçekleştirmesini istiyoruz.
Kırtasiyeci esnafı yüzde on sekiz K D V alınan ürünlerin yüzde sekize, yüzde sekiz olanlarınsa yüzde bire çekilmesini istiyor.
Ama bazı ürünlerin Türkiye'de henüz imalatı mümkün değil. Buralarda fonların etkisi bir üzerine K D V eklenince fiyat iyice artıyor, e, ve tüketicilerde tabii sıkıntılar yaratıyor.
Peki hangi kırtasiye ürünleri yüzde on sekiz, hangileri yüzde sekiz üzerinden vergilendiriliyor? İşte önümüzde birkaç ürün bulunuyor. Gördüğünüz bu taraftaki ürünler işte kalem kutusu, boya kalemleri, hemen yanında bildiğimiz klasik kurşun kalemler, defter, silgi, açacak. Bunlar yüzde sekizlik kısmı oluşturuyor. Diğer tarafta ise yüzde on sekiz olanlar var. Onların içerisinde de makas, uçlu kalem, dosya, keçeli kalem ve matara gibi ürünler bulunuyor.
Okul başlangıç paketi, e, en az üç yüz elli liradan başlıyor. Senelik düşündüğümüzde bin liraları, bin beş yüz iki bin liraları bulabiliyor. Dolayısıyla, e, bu K D V indiriminde, e, anne babaların, velilerin cebine girecek rakam en az yüz elli iki yüz lira olacaktır diye düşünüyoruz.
İndirmeleri iyi olur.
Pahalı mı sizce?
Pahalı.
Kırtasiyecilerin korkusuysa merdiven altı ürünler.
Fiyatlar artınca merdiven altı dediğimiz maalesef sağlığa zararlı ürünlerin mümkün olduğunca yani yok olmasına gayret ettiğimiz dönemde yeniden ortaya çıkmasından korkuyoruz.
Şimdi gözler üç bakanlığa çevrildi.
Sesimizi mümkün olduğunca her yerden duyurmaya çalışıyoruz. Eylül ayının on beşinden sonra bir hareketlenme bekliyoruz. Bundan önce çıkacak bir, e, müjde bizi çok sevindirecek.
Kısacık bir aramız var.